Özel Tavşanlı Hab Kişisel Gelişim Kursu adıyla öğrencilerimizin matematik eksikliğini gidermek, matematiği sevdirmek, matematikle barışık olmalarını sağlamak için iki bin yirmi bir yılında Hab Matematik Akademi'yi kurduk. Burada asıl olan amaç öğrencilerimizin e, matematiğe olan ilgisini arttırmak, matematik başarısına başarı katmak. Türkiye'de matematiksiz bir sınav söz konusu değil. Hangi dalda girecekseniz girin mutlaka bir matematik sorusuyla karşılaşıyorsunuz. Matematiğin de bir sorun olduğu gerçek. Bu sorunun e, temelinde yatan sebepleri bizler çok iyi biliyoruz. Onun için öğrencilerimizin ön yargısını kırmak, e, matematiği sevmeyen öğrencilere matematiği sevdirmek, matematik başarısını daha ileriye götürmek öğrenciler, e, isteyen öğrenciler için de e, başarısına başarı katmak için e, Hab Matematik Akademi'yi açtık. İlkokuldan üniversiteye adıyla e, biz hareket ediyoruz. İlkokul üçüncü sınıf bugün çok çok önemli, kritik bir sınıf. Çünkü öğrencilerimizin burada koptuğu sınıf oluyor. Müfredat çok ağır, müfredat çok zor. Zaten toplumun matematiği sevmemesinin sebebi, öğrencilerin matematiğini sevmemesinin sebebi ilkokul üçüncü sınıfta başlıyor. Yapamıyor. Yapamayınca e, sevmiyor. Sevmeyince de nefrete dönüşüyor. Burada eğitimcilere çok iş düşüyor. Müfredat bu şekilde deyip de e, en ağır soruları sormamak lazım. Çünkü temel eğitim nedir? E, ilkokuldan e, dördüncü sınıfa kadar e, okuma yazmayı öğrenecek, temel alışkanlıkları e, öğrenecek, e, bunun yanında toplama çıkarmayı öğrenecek. Daha sonrası zaten mantık muhakeme geliştikçe aynı soruları beşinci sınıfta ve altıncı sınıfta da çözecek. Ben çoğu altıncı sınıfa giden öğrencimize üçüncü sınıfın testlerini veriyorum. Onlar bile zor test çözdüler. Dolayısıyla burada önemli bir boşluk olduğunu görüyoruz toplumda. Matematiğe olan ön yargıyı kırmak için biz de e, yılların verdiği tecrübeyle Hab Matematiği Tavşanlı'ya bir nevi armağan ettik. Öğrencinin bir kere özgüvenini kazanmasını sağlıyoruz. Ben bu matematiği yapabiliyorum, yapıyorum anlamında. Burada zaten bunu sağladıktan sonra mantık muhakemeye geliştirici yönde ezberden kaçıcı, ezberden uzak çalışmalar sergiliyoruz. Bunun yanında okula takviye, aynı zamanda sınavlara takviye olarak da çalışmalarımız gerçekleşiyor. Bunun yanında İlkokulda yeterli şekilde matematikten başarılı olamayan öğrenciler için tabii ki beş, altı, yedi, sekizinci sınıflarda da fırsatlar sunuyoruz. Bugün e, özellikle iyi bir lise, iyi bir üniversite, iyi bir üniversite, iyi bir e, hayat e, diyoruz. İyi bir liseye geçebilmek için üç, dört, beş, altı ve yedinci sınıf konularının bir adım ötesi sekizinci sınıf konularının dört dörtlük olması lazım. Dolayısıyla yüzde beşlik, yüzde onluk dilime giren, yüzde birlik dilime giren bir öğrencinin hayatı haliyle daha değişik oluyor. Bunun için de biz e, özellikle e, öğrenci velilerimize diyoruz ki eğer imkanınız varsa öğrencimizin hazırlığına altıncı sınıftan başlayın. L G S hazırlığına altı, yedi ve sekiz buna e, devam edin. E, ara sınıflar, bursluluk sınavlarına hazırlığımız e, ve en sonunda K P S S'ye yönelik e, hazırlıklarımız da var. E, öğrencilerimize birebir, ikişer, üçer, dörder kişilik gruplar halinde hazırlanacağı alana yönelik çalışmaları sergiliyoruz. Biz öğrencilerimiz için öncelikle durum tespit testi uyguluyoruz. Hangi kategoride olursa olsun öğrencimizin e, hangi e, konularda e, eksiği var onu tespit ediyoruz. O konuyu tespit ettikten sonra onları üzerine e, giderek temelini sağlam atıyoruz. O temel üzerine artık e, kaçıncı sınıfa gideceksek dördüncü sınıf, beşinci sınıf, altıncı sınıf, yedinci sınıf, sekizinci sınıf, lise, e, onun üzerinde inşa etmesi çok kolay oluyor. Burada biz her öğrencimize dediğim gibi özel sorular ve özel testler hazırlıyoruz. Her öğrenciye aynı soruları vermiyoruz. Her öğrenciye aynı çalışma modelini uygulamıyoruz. Bazı öğrenciler var ders çalışmayı e, çok kendilerine dert ediniyorlar, sıkıntıya düşüyorlar. Bunlara yirmişer dakikalık periyotlarla çalışmayı uyguluyoruz. Bazı öğrenciler çok dikkatli, çok e, istekli ders çalışıyorlar. Bunlara kırk beşer dakikalık, altmışar dakikalık periyotlarla ders e, çalışmalarını sağlıyoruz. Öncelikteki hedefimiz nedir? Sevdiriniz, nefret ettirmeyiniz, kolaylaştırınız, zorlaştırmayınız. Şimdi e, Hab Matematik Akademi'de e, birebir masa başı özel ders, ikişer grup kişilik gruplar yine özel ders, üç ve dörder kişilik e, özel e, grup derslerimiz var. Şimdi e, bunun haricinde daha kalabalık e, ortamlarda, daha kalabalık sınıflarda e, çalışmayı e, pek uygun bulmuyoruz. E, bizim daha e, sağlıklı, daha rahat başarıyı elde etmek için e, iki kişiyi bile seçerken aynı seviyede olmasını e, arzuluyoruz ve bunun ölçümlerini yapıyoruz. Aynı seviyede ise o iki kişiyi aynı anda e, masa başı dersiyle devam ediyoruz. Üç kişilik ve dört kişilik gruplarda da bu. Peki nedir farklılıkları? E, dört kişilik grupta biraz daha ekonomik oluyor.
Ee, ama ders anlatmada vesairede farklılık oluyor mu? Yok, farklılık olmuyor. Birebirde de tabii avantajlar var. Birebirdeki avantaj nedir? Öğretmen e, öğrencisinin e, neyi anlayıp anlamadığını, neye ihtiyaç olduğunu çok rahatlıkla e, görebiliyor, hissedebiliyor veya öğrenci sorabiliyor. Hocam ben bunu anlamadım, bir kez daha tekrar eder misiniz? Bir de bizim olmazsa olmazlarımızdan bir tanesi ödev. Bugün öğrencilerimizin en büyük problemi, en büyük problemi disiplinize olamamaları, ders çalışmamaları. İnanın öğrencilerimiz not tutmasını bilmiyor. Bugün e, öğrencilerimizin en büyük problemi disiplinize olamamaları, ders çalışma alışkanlığını elde edememeleri. Çünkü dış etkenler çok, teknoloji çok yaygın, cep telefonu, bilgisayar, ders çalışmak çok çok zor geliyor. Bir de disiplinize olamıyor. Ama bizim de ders çalışmamız gerekiyor. Gerek L G S sınavına olsun, gerek bursluluk sınavına olsun, gerek üniversite sınavlarına olsun sınavla alıyor. E, bizim bunun çalışmamız lazım. E, çalışmak için de irade buyurmamız lazım. Ama bizim en büyük sorunumuz irade eksikliği var. Bu hususta da biz öğrencilerimize nasıl ders çalışılır, e, onu öğrettikten sonra disiplinize etmek için gerekirse her gün arıyoruz, neler yaptığını öğreniyoruz. Bir süreliğine öğrencimizle beraber de ders çalışıyoruz. Burada anlattığımız konuyu pekiştirmek için ders çalışma salonlarımızı alıyoruz. Burada çalışmalarını sağlıyoruz. Önemli olan öğrencimizin ders çalışma alışkanlığını kazanması. Bizim ödev kırmızı çizgimiz. Vermiş olduğumuz ödev yapılmazsa o öğrencimize üç kez uyarı hakkımız var. Üçüncüsünde de kırmızı kart hakkımız var. Bu şekilde eğer öğrencimiz bizim direktiflerimizi yerine getirmiyor, bizim anlattıklarımızı evde tekrar etmiyor, ödevlerini yapmıyorsa bu, biz o arkadaşımızla yollarımızı ayırıyoruz. Şimdi bizim öğrenci buraya geldiğinde önce öğrencimizin durum tespitini değerlendiriyoruz. Bu öğrencimizle yola çıkacağız. Bizim yola çıkarken bulundurulmamız gereken olmazsa olmaz malzemelerimiz olacak. Nelerdir? İşte bunlar bir tanesi rasyonel sayılar, tam sayılar, üslü ifadeler, köklü ifadeler, çarpanlara ayırma, birinci dereceden denklemler. Bunlarda yeterliliği nedir öğrencimizin? Bunu test ediyoruz. Eğer burada yeterliliği varsa ne yapıyoruz? Önümüze bakıyoruz. E, neler bizim e, neler işlememiz gerekir? E, bunları anlatıyoruz. Bunları anlatırken de e, kalemin yüzde doksanı öğrencinin elinde oluyor. Bunun yanında öğrencimizin deneme sınavlarında başarısını ölçüyoruz. Bizim anlatmış olduğumuz konudan öğrencimiz soru kaçırıyorsa bu öğrencimize bu konuları gerekirse tekrar anlatıyor veya tekrar soruları çözdürüyoruz. Burada sıfır hata ile hareket etmek zorundayız. Sıfır hataya ulaşıncaya kadar öğrencilerimize soru çözdürüyoruz.
Biz her öğrenciye özel kaynak dedik. Her öğrenciye özel kaynağı kendimiz hazırlıyoruz. Özel sorular hazırlıyoruz. Kolaydan zora doğru e, başarı zevkini tatması için işte e, piyasadaki kaynaklara baktığımız zaman iki üç tane kolay, ondan sonra zora doğru gidiyor. iki üç soru çözüp daha sonra diğer sorulara geldiği zaman tıkanıyor. Bu sefer e, başarı zevki ölüyor. Başarıyı tadamıyor, bırakıyor. Birçok bu kitapların boş olduğunu göreceksiniz. Bizde nasıl? Önce temelini sağlam atıyoruz. Bol miktarda kolay. Ondan sonra orta, ondan sonra daha gelişimini e, hiyerarşik bir şekilde devam ettiriyoruz. Bu da öğrencinin çalışma aşkı doğuyor. Ya ben yapabiliyormuşum bunu, bu kadar zor değilmiş e, hissi uyanıyor. Matematikte kopma ilkokulda başlıyor bir, ortaokulda devam ediyor. İlk kopma ilkokul üçte başlıyor. İlk kopma. Orada biraz bir sarsıntı geçiriyoruz. Neden sarsıntı geçiriyoruz? Şimdi dediğim gibi müfredat çok ağır. Üçüncü sınıf konularının aynısını biz dokuzuncu sınıfta da anlatıyoruz. Altıncı sınıfta da anlatıyoruz. Üniversite sınavında da soruyoruz. L G S'de de soruyoruz. Şimdi biz üçüncü sınıfta anlattığımız konuyu altıncı sınıfta anlatacaksak e, biz üçüncü sınıfta aynı soruları koymanın anlamı ne? Buraya geçirebilen öğrenciler ortaokula ilk adım attıklarında çevre değişikliğinden kaynaklı farklı e, öğretmenlerin derse girmesi, e, farklı ortamlardan dolayı bir motivasyon eksikliği oluyor. Burada da e, küçük bir sarsıntı yaşayabiliyor. Okul notları, e, matematik dersiyle ilgili ödev çalışmaları, e, deneme sınavlarındaki başarısızlık ve öğretmenlerinden alacağı bilgiler. Yani bunlar eğer öğrenci matematik çalışmasını sevmiyorsa, matematikten ben nefret ediyorum diyorsa bunun sebepleri vardır. Matematik e, mutlak surette e, ilkokuldan üniversiteye diyoruz, her zaman karşısına çıkacak bir öğrencinin. ALES sınavına giriyor, yine matematik çıkıyor. Yüksek lisansa giriyor, yine matematik çıkıyor. E, dolayısıyla burada eğer bir eksiklik gördülerse e, veliler öncelikle ve öncelikle e, öğrenci matematiği sevmiyorsa da öğrenciyi emin ellere teslim ederekten matematiği sevdirmelerine yönelik çaba sarf etsinler. Önce matematiği sevmeleri gerekir. Matematiği neden sevmediklerini ben daha önce söylemiştim. Matematiği seven bir öğrenci, matematik soru, sorularını çözen ve başarıyı tadan öğrenci matematiği bırakmaz. Önce bunu tatması lazım. Bunun için de öğrenciyi emin ellere teslim etmesi gerekiyor. Ee, kesinlikle ve kesinlikle e, toplumdaki genel kanaat matematik zordur, yapamazsın e, cümleleri, olumsuz cümleler kurulmaması lazım. Matematik zor değil, matematik kolay ama çalışmasını bilmek lazım. Bunun için de profesyonel destek alabilirler. Biz Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlı özel bir kişisel gelişim kursuyuz ama matematik üzerine çalışıyoruz. Bu hususta da yine öğrencilerimize elimize gelen, elimizden gelen tüm desteği sağlıyoruz.